Arkadaşlar merhaba. Ee, H D serisinin iki bin yirmi e, versiyonun e, nasıl programlama yapıldığını anlatacağım bugün size. Elimizdeki tabelaya göre e, bir kontrol kartı seçimi yapmamız gerekiyor. Örnek veriyorum. Ekran ayarları bölümüne girdiğim zaman burada H D U altı diye bir kartımız var. Bu direkt iki çıkışlıdır. Mesela otuz iki doksan altı gibi ölçülerde falan bunları kullanabilirsiniz. E, H D U altı B'de mesela üç çıkışı vardır. Siyah bölümler kullanılıyor. E, Hub on iki diye geçer bunlar. E, Hub bir, e, on iki tire iki, on iki tire üç. E, bu sarı olan yer ise e, burada R G B ürünler kullanılabiliyor. Elimizdeki kontrol kartı modellerine göre tabii ki burada seçenekler var bir sürü. Ve ben diyelim ki kırk sekize doksan altı bir ölçü yapacağım. H D U altı B'yi seçtim. kırk sekize doksan altı bir ölçüm var. Direkt şu an ayarlamasını yaptım. Ekran ayarları bölümünden hiçbir yer ellemedim. Sadece e, buradaki kontrol kartı modelini yükseklik ve geniş bölü seçtikten sonra zaten sistem otomatikmen geliyor önüme. Her bir yazıcı, yazı yazacağımız zaman bir program, bir metin açmak zorundayız. Burada zaten şu anda buradaki ekranın direkt burada genişlik ve yükseklik ölçüsü geliyor. Yüksekliğimiz kırk sekiz, genişliğimiz ise doksan altı yaptığımız zaman zaten otomatikman buraya ayarlanıyor. Ee, yazı bölümümüz direkt alt taraftadır. Şu an yazdığım bölüm. M S reklam yazdım. Ortalamaya bastım. Yazıyı biraz kalınlaştırdım. Ee, buradaki fontlardan da direkt kalınlığını, ayarlığını verebilirsiniz. Ee, bunun gibi birçok yazınız varsa her bir yazıda bir program, bir metin açmak zorundasınız. Yani, e, en sağlıklısı bu şekildedir. Ee, bir yazım daha var diyelim. Şöyle hafiften tutup elimizle de çekebiliriz. L E D tabela diyelim. L E D tabela. Ortaladım. Yazımı yine biraz kalınlaştırdım. Biraz fontunu büyüttüm. Ee, buralar tamam. Ya, ya böyle on beş yirmi e, istediğiniz kadar burada yazı yazabilirsiniz. Yaklaşık yüze kadar çıkabilir bu. Ee, yeni bir program açtım. Ee, burada birçok seçeneğim vardır. Mesela saat bölümü var. Buradaki saat bölümünden mesela şuradaki seçenekleri kaldırır. Yazı fontunu biraz kalınlaştırır. Şöyle bir yazı şekli verebilirim. Çok basit. Ee, buradaki saati neye göre alıyor diyorsanız bilgisayarınızdaki o an saat neyse direkt otomatikman buraya alır. Mesela e, flash bellek var diyelim. Direkt bilgisayarımızda şu anda. Burada saat ayarı sistemini seçtiğimiz anda Şu andaki bilgisayardaki saat otomatikman buraya atıyor anlamına geliyor. Direkt hemen tabelaya taktığımız zaman birebir aynısı çıkar. Yeni bir program daha açtım. Saat kısmına geldim. Mesela burada tarih yapacağım. Tarih bölümüne geldim. Ee, tarih bölümünden yıl, ay, günü tam olarak ayarlayacağım. Bu değil. Şu. Bir kalınlaştırma yapabilirim. Font uymadığı için yani en iyi şekil bu şu anda. Yine bilgisayarınızdaki ayar neyse tarih olarak aynı tarihi buraya alıyor. Yeni program daha açtım. Şu daha seçeneğinde birçok yerler var burada. Mesela sıcaklık, nem var. Buradaki sıcaklık bölümünü yine kullanabiliriz. Şu an sıcaklık on altı derece diye görünüyor. İsterseniz sıcaklık kelimesini silebilirsiniz oradan. Ee, fontu, fontlarla biraz oynayıp ekrana tam sığdırabilirsiniz bunu. Yani şu şekilde bir oturabilir. İsterseniz sıcaklık nem varsa elinizde sıcaklık nemi de kullanabilirsiniz. Bu gösterdiğim ürün kronometre yeri. Ee, kontrol kartı programında birçok özellik var. H D yirmi serisinde. Mesela animasyon falan yapabilirsiniz. Mesela bir program açalım. Bir animasyon alalım. M S reklam diyelim. Sabit ekran. Şuradaki seçeneklerden mesela biraz değişik bir şeyler yapabiliriz. Yazıyı biraz daha böyle belirgin yapar. E, fontu biraz daha verir. Bunun gibi birçok seçenek yapabilirsiniz. Mesela şu şekilde yapabilirsiniz. E, mesela buna çerçeve verebilirsiniz. Bu şekilde. Birçok seçenek var. Mesela burada hemen gönder diyor. Mesela buradaki şu rastgele seçeneğini seçtiğiniz anda kendi hafızasında benliğinde yaklaşık yani kırka yakın şekiller var. Onların hepsini teker teker dener. Hız biraz yavaş olmuş. Mesela burayı dört yapabilirsiniz. Durma saniyesini iki yapabilirsiniz. iki saniye sonra diğer şeye geçsin. Artık onu siz ayarlayabilirsiniz buradan. E, flash belleğimi taktım diyelim. Sistemim hazır. Yapılan programı U S B'ye aktar seçeneğine tıkladığım anda direkt zaten flash'ım şu yerel disk C'de görünen yer orada görünür. OK yazısına tıkladığım anda otomatikman bu yazdığım sistemin hepsi U S B'ye aktarılır. E, flash çektikten sonra direkt tabelanıza taktığınız anda ekranda bir U S B yazısı görürsünüz. Sonra OK der. Ondan sonra flash'ı çekin. Buradaki yazdığınız sistem otomatikman oraya geçmiş olur. E, bir isteğiniz, e, olur ise ya da soracağınız sorular e, konu altından ya da soru cevap bölümünden bizlere sorabilirsiniz. İyi günler diliyorum.